Merhaba. Bugünkü programın başlığı soldan konuşmak, sağdan yürümek. Şimdi soldan konuşmak, sağdan yürümek deyimi bildiğim kadarıyla ilk önce Güney Afrika'da African National Congress, yani Afrika Ulusal Kongresi'nin özellikle 2000'li yıllardaki politikası ile ilgili kullanılmıştı. Bu kullanımı biraz daha geriye de çekebilirsiniz. Benim bildiğim 2000'li yıllardan itibaren. Buradaki mesele şu. Önceki programlarda da belirtmiştim. Güney Afrika'da bir yanın büyük bir değişim oldu. Yani apartheid rejimi kalktı. Beyaz ırkçı rejim ortadan kalktı. Diğer yandan sosyoekonomik olarak baktığınızda pek de bir şey değişmedi. Beyaz burjuvazinin yanı sıra bir de siyah burjuvazi oluştu. Yani ülkenin toplumsal yapısı şöyle diyelim, renge göre daha farklı şekillendi. Daha önce zengin demek beyaz demek, fakir demek siyah demekti. Şimdi böyle bir şey ortadan kalktı. Fakir hem beyaz var hem siyah var. Zengin yani burjuvazi hem beyaz var hem siyah var. Bu siyah burjuvazinin çok sayıda elemanı da daha önce Afrika Ulusal Kongresi üyesi olan insanlardı. Şimdi Afrika Ulusal Kongresi yıllarca sol bir söylem kullanmıştı. Ancak pratiği büyük oranda sağdı ve giderek artık sol söylemi de terk etti neredeyse. Tamamen 2000'li yıllardan itibaren şeydir, hani beyaz burjuvazi ne yapıyorsa apartheid dışında siyah burjuvazi de benzer şeyi yapmaya çalıştı. Şimdi soldan konuşmak sağdan yürümek değil mi? Aslında mesela diyelim ki Almanya'daki Sol Parti içinde kullanılır. Şimdi Almanya önemli bir ülke, yani şeydir, örnek vermeye gerek yok. Avrupa Birliği'nin en güçlü ülkesi, dünyanın önde gelen güçlü ülkelerinden bir tanesi. Özellikle ekonomik olarak son derece güçlü. Böyle bir ülkede sol bir partinin mecliste grup düzeyinde temsil edilecek kadar oy alabilmesi tabii önemlidir. Ve bugüne kadar yıllardan beri daha önce işte PDS, yani Partei Demokratische Sozialismus, Demokratik Sosyalizm Partisi, daha sonraki adıyla Sol Parti yıllarca bu konumdaydı. Ben bu PDS'nin 2001-2006 arasında Frankfurt İl Yönetimindeydim. Yani şeyler, hani epeyce yapıyı, şunu bunu biliyorum. Daha sonra oluşan yapıyı da biliyorum. Şimdi bu parti ayrışıyor.
Partiden 9 tane milletvekili istifa ediyor. Bu istifa demek meclisteki fraksiyon ya da grup statüsünün ortadan kalkması demektir. Çünkü Türkiye'de olduğu gibi başka ülkelerde de bir partinin mecliste grup kurabilmesi için belli sayıda milletvekiline sahip olması gerekiyor. Bu milletvekili sayısının altına düştünüz mü mecliste temsil ediliyorsunuz ama grup statünüz olmuyor. Grup statüsü de yine ülkeye göre değişmekle birlikte mecliste grubu olan partilere bir takım avantajlar sağlar. Mesela daha fazla ekonomik yardım alırlar hazineden. Söz hakları daha fazladır. İşte bir takım şeyleri daha fazladır. Komisyonlara daha fazla üye verirler filan. Şimdi Sol Parti niye parçalanıyor? Bu tabii önemli bir olay. Almanya büyük bir ülke. Aynı zamanda önemli bir ülke. Yani küçük bir ülkede bir sol parti parçalansa gene bu bir şeydir ama yani 5-6 veya 8-10 milyonluk bir ülkeyle 85 milyonluk bir ülke birbirinden bayağı farklı şeylerdir. Bir de ayrıca ekonomik olarak bayağı güçlü olan bir ülke birbirinden farklıdır. Doğal olarak böyle bir ülkede sol almak bayağı zor iş. Meclise grup kurmak da zor iş. Peki Sol Parti niye parçalanıyor? Aslında parçalanıyor demek biraz eksik kalıyor. Parçalandı demek gerekiyor. Şimdi ayrılanlar başka bir parti kuruyorlar. Ana mesele, tabii ki farklı ayrılık noktaları var ama ana mesele barış politikası. Şimdi Sol Parti yıllardan beri barışı savunan barışçı bir parti olarak biliniyordu. Şimdi zaten açıkça dünyada savaş isteyen yok. Hiç kimse kalkıp, hiçbir parti kalkıp biz savaş istiyoruz, biz karşı tarafa saldıracağız, öldüreceğiz, asacağız, yıkacağız demez. Daima biz barış istiyoruz ama der ve bir takım gerekçeler sıralar. Şimdi barış istemek, barışçı olmak kendi başına şunu söylemek lazım, boş bir durumdur. Şöyle boş bir durumdur. Barışın mevcut koşullarda gerekleri vardır. Siz bu gerekleri yerine getiriyor musunuz? Bunları yerine getirmiyorsanız barışçı izlemenin bir anlamı olmaz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Birinci Dünya Savaşı yıllarında, yani 1914'te daha savaş başlamadan önce savaşın taraflarından birisi olacak olan Almanya'da mecliste, yani Reichstag'da savaş kredileri gündeme gelmişti. Yani savaşa büyük yatırım yapılması için hükümetin işte krediler, şunlar bunlar temin etmesi, vermesi. O zamanın Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin mecliste kaç tane üyesi vardı tam hatırlamıyorum ama Almanya'daki en büyük partiydi bu. 104 ya da 110 tane galiba milletvekili vardı. Bunlardan ikisi dışında, ki bu ikisi Karl Liebknecht ile Rosa Luxemburg'tur, herkes savaş kredilerini onayladı.
Şimdi hem savaş kredilerini onaylayıp hem de biz barıştan yanayız demek olmaz. Yani siz savaşın daha iyi, daha aktif yürütülmesi için verilecek kredileri destekliyorsunuz hem de barıştan yanasınız. Bu olmaz. Yani gereğini yapmıyorsunuz. Sorun buradan geliyor. Şimdi benzer bir durum Sol Parti'de de var. Herkes barıştan yana. Ayrılanlar da barıştan yana, kalanlar da barıştan yana. Ama aradaki fark Ukrayna Savaşı'nda Almanya'nın tutumu ne olmalıdır konusuna geliyor ve bu çok önemli bir konu. Ayrılanlar diyor ki barıştan yana olmak demek Ukrayna'ya silah vermemek demektir. Silah verilmesine karşı çıkmak demektir. Çünkü 2 yıldan beri görüyoruz. Ukrayna'ya silah vermek savaşı uzatıyor. Başka hiçbir işe yaramıyor. Bunun bir şekilde görüşmeler yoluyla çözülmesi gerek. Bunu zorlamak gerek. Silah vermekle bir şey olmuyor. Tam tersine Almanya ABD'nin kuyruğuna takılıyor. Almanya ABD'nin isteklerini yapmak durumunda kalıyor. Bunlar yanlış şeylerdir. Şunu düşünün ki yani kimse Rusya'ya karşı savaşı kazanılmasını gerçekten beklemiyor. Yani Ukrayna Rusya'ya karşı savaşı kazanması mümkün değil. Ha biraz ileri gider, biraz geri gelir, şu olur, bu olur. Bunlar savaşı kazanmak değil. Ama ABD'nin istediği Ukrayna'ya mümkün olduğu kadar fazla silah verip onun daha fazla savaşmasını sağlayarak Rusya'yı olabildiğince yıpratmaktır. İstenen bu. Şimdi yakın bir zamanda mesela şeydir, Baltık Cumhuriyetlerden birinde, Estonya'da, Litvanya'da Ukraynalı pilotlar F-106 eğitimine başlıyorlar. Çünkü F-106'yı öyle her pilot kullanamaz. Bir eğitim görmüş olması gerek. Bu eğitim en az 6 ay sürecek. Arkasından ABD Ukrayna'ya F-106 verecek mi, vermeyecek mi? Pardon, F-16, ben de F-106 <laughs> diyorum. F-16 verecek mi, vermeyecek mi belli değil. Şimdi F-16 verilmesi demek aslında bir nevi Rusya'ya savaş açmak demek. Çünkü F-16 bir savunma silahı değil, bir saldırı uçağı. Aynı zamanda Rusya'nın içlerine kadar saldırabilecek bir uçak demek. Herhalde Rusya da buna göre bir takım önlemlerini alıyor. Almanya'da yıllardan beri Ukrayna'ya ya tank veriyor, efendim para veriyor, bol miktarda para veriyor, cephane veriyor. Ukrayna'dan gelen 1 milyonun üzerinde göçmeni otomatikman kabul ediyor. Yani herhangi bir iltica işlemi şuyu yapmadan otomatikman kabul ediyor. Ve bütün bunlar tabii şeyi de eklemek gerek. Almanya Rusya'dan Gaz almayı, doğal gaz almayı, petrol almayı önemli oranda azalttı. Gelecek yıllarda bunu sıfıra indirmeyi planlıyor. Nereden buluyor? Almanya'nın doğal kaynakları yok. Yani petrol, doğal gaz Almanya'da yok. Peki nereden bulacak bunları? Bunları mesela başka ülkelerden, diyelim Amerika'dan getirtecek. Afrika ülkeleriyle anlaşma yapacak. Mesela Nijerya'yı ziyaret etti. Geçenlerde Almanya Başbakanı buradaki doğal gaz veya Cezayir'deki doğal gazın işte şey yapılması, Almanya'ya özellikle bu iş için özel yapılmış gemilerle nakledilmesi söz konusu. İyi de bunlar tabii pahalıya geliyor. Rusya'dan geldiğinde yani boru hatları döşenmiş. Bunlarla ucuza geliyordu. Ve enerji pahalandı mı her şey pahalanıyor. O yüzden Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan beri görmediği bir enflasyonla karşı karşıya. Tamam, bu enflasyon 8, 9, 10 civarında. Hani Türkiye'dekine göre çok çok düşük ama enflasyon enflasyondur. Ve bu bütün alanlara yansıyor. Bütün alanlarda hayat pahalılığı olarak yansıyor. Şimdi tabii insanlar mesela bu sol partiden ayrılanlar şeyi soruyorlar. Yani biz niye ABD'nin politikasını izlemek zorundayız? Almanya kendi politikasını izlemelidir. Rusya'nın gazını da almalıdır, petrolünü de almalıdır. Ukrayna'ya biraz silah verebilir, olabilir, az buçuk silah verebilir de ama esas olarak Ukrayna'ya herhangi bir askeri yardım <coughs> yapmamalıdır. Mesela bunu Macaristan'da görüyoruz. Avrupa Birliği karar aldı. Rusya'dan doğalgaz, petrol alınmayacak. Macaristan ise şunu söyledi, biz alırız. Çünkü ekonomimiz başka yerden doğalgaz, petrol almayı kaldırmaz. Bize daha pahalıya gelecek bunlar. Biz bunu yapamayız. Benzer şeyleri mesela Slovakya söyledi. Benzer şeyleri Çek Cumhuriyeti de söyledi. Ama Macaristan tutumu gayet açık. Eklediler. Oradaki Başbakan Orban şunu ekledi. Yani paranız çoksa Ukrayna'ya silah göndereceğinize bize verin. Daha fazla işe yarar. Bizim paraya ihtiyacımız var. Biz kalkıp yani petrol, doğalgazı bambaşka yerlerden daha pahalıya alamayız. Olmaz. Bildiğim kadarıyla Rusya Macaristan'a 2 tane atom santralı da kuracak. Bu konuda anlaşma da yaptılar. Şimdi Macaristan küçük ülke. Yani tabii Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri homurdanıyor ama yani bir şey de diyemiyorlar sonuç olarak. Şimdi vaziyet bu. Yani Sol Parti'deki ayrışmanın önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Sol Parti'nin ana kesimi, şimdilik daha çoğunlukta görülen kesimi, yani son dönemde SPD ve Yeşillerle koalisyon temelinde, koalisyon kurmak temelinde bir politika izledi. İyi de kardeşim, hangi koalisyondan bahsediyorsun sen? Bir, oyların düştü. Yani kimse seni koalisyon şeyine almaz. İkincisi, Yeşiller bir savaş partisi oldu.
Yani Dışişleri Bakanı Yeşiller'den. Yeşiller resmen savaşı kışkırtan bir parti oldu. Yani öyle denebilir ki yani SPD bile daha akıllıca davranıyor bu konuda. Yani şunu düşünüyor. Ya sonuçta biz Rusya ile her zaman ticaret yapmak, Rusya ile işte yakın alanda politika yapmak zorundayız. Çünkü şeydir, birbirine yakın ülkeleriz. ABD uzak. Biz yani şeyde hani Rusya ile papazı bulmanın bir gereği yok deyip daima böyle ihtiyatlı o yüzden davranıyorlar. Yeşiller resmen savaşı kışkırtıyor resmen açık bir şekilde. İşte Rusya'nın içlerine de hücum edilmelidir, şu da yapılmalıdır, bu da yapılmalıdır. İyi de kardeşim yani Rusya'ya karşı bugüne kadar kim savaş kazandı ki sen kazanacaksın? Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun 1711'deki Prut Savaşı vardır. Orada işte kazanır durumda olur. Bunun dışında bir Kırım Savaşı var. Osmanlı İmparatoru İngiltere, Fransa beraber Çarlık Rusyası ile savaşırlar. O dönemde kazanırlar. Tabii iki tarafta ağır kayıp verir bu durumda. Bunun dışında işte Napolyon'un seferi var, Rusya seferi var. Tolstoy Savaş ve Barış'ta bu büyük savaşı Borodino'yu anlatır. Yani şey yapar, Fransız ordusu geri çekilmek zorunda kalır. O dönem işte bir tarafta Napolyon, diğer tarafta Rus generali Kutuzov vardır. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler ordusu Moskova'nın önüne kadar gelir ama şey yapar, yani gene geri çekilmek ve ağır bir yenilgiyi kabul etmek zorunda kalır. Yani Rusya'ya karşı savaş kazanmak öyle kolay değil öyle. Ama yıpratabilirsiniz gayet tabii ki. Askeri gücünü mümkün olduğu kadar indirebilirsiniz. ABD'nin istediği de bu zaten. Şimdi <clears throat> Almanya'da aklı başında bir sürü insanın, ki bunların içinde sosyal demokratlar da var, sorduğu şey şu. Yani biz niye kendi politikamızı izlemiyoruz da ABD'nin istediği gibi davranıyoruz? Yani şu politika bize Almanya'ya resmen zarar veriyor. Ve bu konuda ses gittikçe Almanya'nın içine daha fazla çıkıyor. Hani burada soldan konuşmak, sağdan yürümek sol partinin bir bölümü içinde kullanılabilecek bir deyimdir. Tamam, herkes barış istiyor da yani Ukrayna'ya silah göndermeyi savunup daha fazla silah göndermeyi, daha etkili silah göndermeyi savunup bir yandan da barıştan yana olmak mümkün değil. İşte 2 senedir savaşta bir şey yok. Savaş tıkandı. Rusya alacağını aldı. Olay bloke oldu. Biraz bir taraf ileri gidiyor, biraz bir taraf, biraz öbür taraf ileri gidiyor ki bundan da bir şey olmaz. Böyle bir durum söz konusu. Tabii yani önemli bir ülkedeki, büyük bir ülkedeki sol partinin parçalanması kötü bir olay. Benim görebildiğim kadarıyla iki tarafında hani ciddi bir güç sıçraması yapabilme durumu şimdilik bulunmuyor.
Bakalım şeyde zamanla bunu göreceğiz ama şimdilik yani biraz daha iki tarafında zaten bir taraf esas büyük olan taraf zaten aşağı inecek. Ayrılan tarafında özellikle eski Doğu Almanya bölümünde belli bir tabanı var. Bu tabanla ne kadar iş yapabilecek tahminlerde bulunmanın gereği yok. Bunu zamanla daha iyi görebileceğiz. Evet, Güney Afrika'dan başladık. Almanya'da Sol Parti ile bitiriyoruz. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.